Oyuncu Reis'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Yanımda kim var bilin bakalım. Kim bu? Otis. Kıpırdayan Otis. Gördüğünüz gibi KBG. Kuzey burada mısın?
Buradayım baba. Otis birazcık güçlendirdim.
Hı.
Yine sevdiğim karakterlerden Brawl Pass'i açmıştım. Şeyde. Ondan aldım.
Sende de Brawl Pass açmıştık.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gene bayağı bir birikimim var. Kupa yolunda olsun, Brawl Pass yolunda olsun. Bayağı bir kredi biriktirdik. Sıradaki karakterlerimiz neydi? Kuzey Max'i alacaktık. Önce dolduralım.
Max alacaktık. Baba bence kronomatik al.
Şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen biriktirdiğim kupa yolundaki ödülleri alalım. Arkadaşlar oyunda kredi biriktirmek zamanla zorlaşıyor. Artık kupa yolundan fazla kredi gelmeyecek. Şöyle göstereyim size. Artık 10, 15 yani 25, 80, 25 kredilerle karakter alması bayağı zorlaştı. Tabii başka bir taktik söyleyeceğim size. Hemen biraz sonra burada kupa yolundaki ödüllerimizi alalım. Evet, kupa.
Go, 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 go!
Go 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 go. Max'i seviyor muydun sen Kuzey?
Oo, çok seviyorum. Çok seviyorum.
Bir saniye.
Max go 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 go.
Arkadaşlar.
One taste is all it takes.
Ne yaptım? Hazır mı dedim? <laughs> İptal. Bu arada Mandy'nin kıyafetini değiştirdim. Bu Mandy
Zaten değişik bir Brawl Stars'ta hata var biraz.
değişik. Arkadaşlar Brawl Stars'ta güncelleme olduktan sonra tabi biraz kostüm hataları var.
Birazcık kostüm hataları.
Geç gelmeye başlıyor. Mesela karakterlerden yepyeni şeyler gelmiş. Şimdi karakteri nasıl alacağımı düşündüm, taşındım. Arkadaşlar biliyorsunuz hani elmas da almıyorum ben. Arkadaşlar hemen bir örnek vereyim. Üçlü. Emz'le 3 şeyi doldurmuştuk. Emz'le. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlerle oynadıkça bize buradan ödüller gelecek.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Altın, güç kartı ve krediler. Bir baktım arkadaşlar hemen bunları da topladım. Yani Max'imiz şu an hazır gibi. Max'i almak için hazır mıyız Kuzey?
Vallahi yani çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi arkadaşlar hemen ödüllerimizi vakit kaybetmeden almaya.
Devam edelim.
Bu arada kromatik de alacağız Kuzey.
Ben yani kronometrik alalım baba.
Elmas geldi. Elmaslarımızı topluyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar ben aralardaki vakit kaybetmemek için aralardaki ödülleri toplamıştım. Altınlarımızı ve güç kartlarımızı. Devam edelim.
Max gelmeyecek galiba.
Max gelmeyecek galiba ama.
Evet.
Oğlum bu videoyu sırf Max için beklettim. Bizi izleyen abonelerimizden ya da bizi izleyen seyircilerimizden kusura bakmasınlar, videomuz gecikti biraz.
Geliyor. Geliyor bir 25 daha ben. Aa, çok az.
Arkadaşlar 1860'tayız. Az kaldı. Hazır mıyız Kuzey?
Galiba geliyor.
Geliyor hadi. Woo!
Gel, gel. Ve işte Max aldık, değiştir diyelim.
Max. Go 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 diyerek. Arkadaşlar Max'in eş değerleri neymiş onu bir öğrenmemiz lazım.
Gene alalım.
Gene ve Byron. Arkadaşlar bu da güzel karakter ya, bu da efsanelerden. Ama bunlar bence arkadaşlar 1900 krediyi hak etmiyor. Ya baktığım zaman Max işlerinde kimi alıyorduk Kuzey bu arada? Kimi seçiyorduk?
Gene.
Gene'yi ben sevmiyorum ama. <laughs>
Ben de Max'i o kadar çok sevmiyorum.
Ha şöyle oğlum kimi alalım? Evet tamam, en son gene senin istediğini alacağım. Hangisini istiyorsan.
Yani gene alalım.
Arkadaşlar Kuzey gene dedi. Uzatmayacağım. Artık gene sahibiyiz.
Süper Ender.
Bakalım Süper Ender. Oo, Carl.
Tamam. Ben Rico derdim.
430 kredi. Bunları almamız biraz daha kolay olacak.
Bunu da sen seç.
Rico, Gus. Arkadaşlar Gus'ı ilk çıktığı zamandan beri ben sevmediğim bir karakter.
Bunu sen seç. Benim de.
Oynaması zor ama tabii ki bütün karakterleri en yüksek geliştirirsek gayet 500 kupaya gelmemiz kolaylaşır.
Evet.
Ben burada Rico'yu alacağım arkadaşlar.
Karlı.
İzin veriyorsan Kuzey.
Evet. Yani bunu sen seç.
Tamam.
55 zaten hazır. Rico için. Yani
Arkadaş şu an Kuzey kredilerden alacağım şey bitti.
bitti.
Karakterimiz bitti. Arkadaşlar kromatiklerimiz yanıyor. Bomba gibi. Bakalım. Oo, Kuzey bayağı da alabilme hakkımız var.
Bayağı.
Hani seçme hakkımız var. Ha şuraya kadar arkadaşlar. Eşe kadar. Bas.
Diving dynamite! Mom never misses.
Belle.
Belle.
Clear the drop zone!
Ruffs.
Ruffs. Arkadaşlar Ruff'ın seslerini çok seviyorum ben.
New and improved flavor
Lou.
Bu da çok güzel.
sauce.
O da güzel.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Ha, bir tek Colette var arkadaşlar. Colette efsane. Vergi topluyor diyor onun şeylerinden, kitaplarıyla. Şu an 750 kroma kredimiz var. Çok Kuzey hangisini almalıyız oğlum?
Bence Buzz.
Arkadaşlar.
You just wouldn't Listen.
Babam da Buzz'ı çok sever.
Buzz'ı ben de seviyorum ya. Alıyoruz mu? Hazır mıyız?
Alıyoruz. Hazırız.
Nasıl ses çıkarıyordu bu Buzz? Alalım bakalım hadi.
Woohoo.
Time to make a splash.
<laughs>
Buz.
Arkadaşlar Buzz'ı aldık. Mükemmel iki tane karaktere sahibiz şu anda.
Buzz ile gene
Şu an arkadaşlar gene var. Buzz var.
Diving dynamite.
Hemen onlarla birer oyun yapalım diyorum ben.
bir el oyun yapalım aynen.
Ama elimde biraz oyun kartı var. Buzz'ı geliştirmek istiyorum.
Read the sign. First aid fury. Feel the floaty. Ready for duty. Don't mess with the whistle.
Şimdilik 7 seviyede kalsın arkadaşlar. Aksesuar. Hemen ultili olarak başlıyoruz arkadaşlar bu aksesuarda. Arkadaşlar Buzz'ı seçiyorum.
Read the sign. Stand back. Trained professional here.
Kimi aldım?
Darling.
Hey, onun ismi neydi?
Baba. Lola.
Lola mı? Benim adım Buzz. Lola beraber oynayalım mı?
Tabii ki de oynayalım.
<laughs> Lola sen bir kızsın ama sesin ne kadar da kalın çıktı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet arkadaş.
Çift hesaplaşma oynayalım.
Ne oynuyoruz Kuzey?
Çift.
Çift hesaplaşma oynuyoruz. Hadi oyun başlasın.
Hazırım.
Hola, darling.
Bakalım nasıl oynayacağız Kuzey?
Ben vallahi tüm hünerlerimi sergileyeceğim.
Hadi bakalım.
Time to make a splash. Hola, darling.
Bir tane kasa yok ya, şuraya bak ya.
Aynen.
Güç sandığı yok ortalıkta bir tane. Şansımızı görüyor musun?
Evet. Ortada vardır da. Bir tanecik adam. Bak.
Diving dynamite. Felony.
Kuzey tut.
I blame the suit.
Öldür onu. Güzel. Arkadaşlar Buzz'la daldım. Kuzey de beni kurtardı sağ olsun yine her zamanki gibi.
Ready for duty.
<laughs> Evet, ben dolaşıp geliyorum. Öbür takım da piyasada yok ha. Hemen şu ultimizi açalım otomatik. <laughs> Hemen Thug Life.
Yes. <laughs> Life.
Thug Life'ımızı yaptık, çok önemli.
Aynen, çok önemli bizim için.
Thug Life çok önemli.
Daring diving dino defeats delinquents.
Arkadaşlar Buzz'la ilk maçımızı yaptık. Şu anda öbür karakterimiz neydi?
Resuscitation is my vocation.
Gene bir oyunda geneyle oynayalım mı?
Gene bir iki tık yükseltelim.
Yeterli şimdilik. Ne oynuyoruz gene? Çift hesaplaşma mı?
Olur.
Evet arkadaşlar, hazır.
Bence elmas kapmaca oynayalım.
Elmas kapmaca. Hemen oynayalım bir elmas.
Hazırım. Ben de Bonnie'yi seçtim.
Bonnie mi?
Evet.
Bonnie ile sen güzel oynamıyorsun sanki.
Aynen. Ama denemek istedim şansımı. Sana yakın kupa seçmek istedim.
Bana yakın mı? Benim kupam yok ki daha. <laughs> Arkadaşlar.
İşte yani sıfıra yakın bir kupa 24.
Evet, şu an
Hı.
şimdilik iyi gidiyoruz. Lig maçlar gerçekten çok güzel. Kolay oluyor değil mi Kuzey?
Aynen.
Ki yanlış yere attım ya. Sen de bir vursaydın. Aferin. Hadi. Olamaz. O Kuzey kapmışsın 11 elması.
Evet. Yaptım.
Harika. Gene nasıl tutup çekiyor adamı ya, değil mi?
Aynen. Bu çok iyi.
Buz değil ya. Gene'nin şey var ya, ultisi.
Aa, ultisi onun da çok iyi.
Tutup çekiyor ya. Harika. Ana <laughs> El Capo Reis.
Yay. Yine bir zafer.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video oldu. İki tane karakter aldık. Şöyle karakterlerimi bir göstereyim en çok kupadan. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 700'e bıraktım en sevdiğim karakterleri. Tick, Bo ve Dynamike. Şimdi arkadaşlar oradan kredi almayı da gösterdik size. Bir şöyle göstereyim. Bir karakterle ne kadar çok oynarsanız buradan kendi ödülleri var.
Aynen.
Gerçekten çok harika ödüller var.
Evet.
Yani buradan karakter almamız biraz daha hızlandırıyor arkadaşlar oyun.
Herkes hoşça kalsın. Kuzey, ne diyorsun?
Yani çok güzel bir video oldu.
Çok yakında görüşmek üzere. Hemen en kısa zamanda bundan sonraki videomuz gelecek arkadaşlar.
Ve Ramazan ayınız mübarek olsun.
Ramazan ayınız mübarek olsun arkadaşlar.
Oruç tutuyorsunuz, Allah kabul etsin.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Bay bay.
Bay bay.